Arkadaşlar, ben Misi, kanalıma hoş geldiniz. Gerçi benim kanalım değil, ablamın kanalı, fakat o bugün yok. Yani artık arada sırada şey vereceğim. Zaten en son attığım short videolarından bir önceki short videosuna bakarsanız orada ne anlattığımı görebilirsiniz. Yani onu ablam anlatmıştı. Neyse, bu konuda daha fazla konuşmayalım. Çok az yani arada sırada bir gelir. Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? He işte. Yani sıkıldığım zaman açayım işte. Okey. Okey, okey, okey mi? Ne anlatıyorum bir gözünü sevdiğim. E, böyle böyle böyle. Evet arkadaşlar, zaman bölmeden hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi bu evi e, tuttuk, yani kirayı falan biz ödeyeceğiz. Evin kirasını ablamla annemin falan haberi yok. Tabii ki siz böyle bir şey yapmayın. Ben nedense öyle bir saflığıma ne geldi tuttum. Canım kankalarımı da çağırdım. Değil mi? Evet. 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 <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, annemler şimdi e, benim sürekli kitap okumamı istiyorlar. Zaten okuyayım da bunu söylüyorlar bu yaratığa. Yaratık? Yaratık. Yaratık. Oh my god, focus. Kanka bir dakika. Tamam neyse. Ee, biz de bu eve zaten gelecekler. Yani biz aslında bu evi kiralamadık. Biz bunu büyük annemler ve ay büyük annem diyorum. Anneannemler mi ne kiralamış bu evi. Ee, bize de hemen ulaştırdılar sağ olsun. Şey, annemler telefonda konuşurken duydum. Tamam biz oraya geçeriz dediler. Biz de eve taşınmadan önce, yani taşınacağız da bu bizim yedek evimiz gibi olacak. Bir sürü evimiz var da orası ayrı bir konu. Biri yazlık, biri kışlık, biri sonbaharlık, ilkbaharlık. Karışık bir şey işte. Biz de o da neresi yapalım? Bence bak burası yapalım. Burası var ya, burası üçümüzün odası falan olur. Bence daha iyi. Evet arkadaşlar, bu arada miras mı ne bir şey varmış. Migras mı ne öyle bir şey varmış. Ben de bugün konuşamıyorum maalesef. Ben konuşurum. Çakul. Bir şey yok, bir şey yok. Çakul. Tamam. Çekul. Neyse bu kavga burada bitsin. Biz buraya duvar örtmeyi düşünüyoruz. Böyle yüz okuma ile geçecek. Zaten biz ona benziyoruz dikkatli bakarsanız. Ben de benziyorsunuz. Evet, üçümüz o benziyoruz bakın.
Evet benziyoruz. Burayı gördünüz değil mi? Zaten annem benimle bir şey yaptı. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız diye bir şey paylaştı. Bakın buraya zaten oturuluyor. Bu o da yok diyeceğiz. Zaten diyelim bir kişimizin yüzünü okutalım. Ben mesela bu da geçebilir, bu da geçebilir arkadaşlar. Anladınız siz. Bu arada kameralar nerede derseniz biri şurada, biri şurada, biri burada, biri burada. Bizi takip ediyorlar. Biz de burayı düşünüyoruz. Nasıl? Bence çok güzel. Buralar var ya, ben buraya televizyon koyarım. Kanka buraya televizyon konulmayacak. Evet. Ama neden ya? İlk defa bak onu düşünüyorum değil mi? Çak kanka. Canım kuzişim. Sen, sen de benim canım kuzişimsin. Evet. Arkadaşlar bu arada biz Toca Olivia'yı tanıyoruz. Yani e, o benim sınıftan arkadaşım. altı yıllık, yedi olacak Haziran'da. E, çok seviyorum. Şu an karakter yapma yerim kalmadığı için o çocuk gelemiyor. Ama onu yapmaya çalışacağımı da şimdi size söylemek isteyeyim. Bakın ben şimdi kafamdaki tasarımı size göstereyim. Bakın şuraya böyle o koltuklar falan gelsin. Bakın benim aklımda böyle bir tasarım var. Nasıl? Hayır hayır çok kötü. Bak ben yapayım. İyi. Tamam. Bence bakın bu çok güzel. Ay bu ne böyle be? İçim karardı. Tövbe estağfurullah. Bu ne? Ee, bu da fazla mı mavi sanki? E senin de üstün mavi. Ona bakar senin üstün siyah ve burası mavi. Bak onun da üstü mavi ve o pembeyi seviyor. Bak bende pembe de var. Ben sizin karışımınız gibiymişim ya. Aynen. Bir de ben doğru düzgün adam akıllı bir şey gö- göstereyim mi size? Hadi göster Allah rızası için. Tamam bak tam şeylik. Bence bu güzel. Kanka bak ne bileyim yani tam güzel değil gibi. Hadi oy kullanmak gerekirse ben de açıkçası benimkini beğenmedim. Ee, ben hiçbir videoda bence senin istediğin olmamış. Ben e, adını unuttum. Lux'a veriyorum. Ama iyi be, hadi Lux'unkini yapalım. Ama aynısını nasıl yapacağız? Ana doğru, biz bunları ben yaparım. Hadi bir, iki, üç. Okus pokus. Evet arkadaşlar biz burayı yaptık. Canım kuzenimi çok seviyorum. Ben de. Ben sevmiyorum. Şaka şaka.
Bence de güzel. Ben seni seviyorum ya. Ben senin ablam sonuçta. Evet yani biz senin ablanız. Özellikle de ben senin ablanım. İyi ya hadi ya. Evet. Ay çok güzel. Bak burada oyun oynayacağım. Burada korku hikayesi okuruz. Burada bir şeyler izleriz. Buralara süs eklesek ne güzel olur. Aynen. Bak ben senin halınıyla süsünü hemen getireceğim. Gerçekten mi? Evet, hatta sen benimle gel, biz burada duralım. Okus pokus abrakada hokus. Bence şurayı da ekledik mi? Oldu, gelebilirsiniz. Hoş geldiniz. Oh my god. Çok güzel. Teşekkürler. Aa, bayıldım odama. Bakın. Bence burada bir şeyler eksik. Aa, ne eksik be? Bence her şey tam. Bence de tam. Ay dudağım kanıyor. Bence de tam. Tabii ki de. Abur cubur eksik. Ne? Biz onu mu unuttuk? Ee, arkadaşlar markette abur cubur varsa gidip bakıp gelelim mi? Koş hemen. Hemen. Durun. Neyse hadi. bir, iki, üç. O zaman orada görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Bye bye. Bye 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 bye. Evet arkadaşlar biz markete geldik değil mi? Evet. Geldik fakat marketin daha değişmesi gerekiyormuş. Ne bileyim yani puanlara göreymiş. İyi o zaman hadi geç. Ay ay burayı açmayı unutmuş. Evet arkadaşlar şu anda köpüşüm benim yanıma geldi gerçekten. Canım benim bebeğim, gel öpeyim gel. Çok tatlı bakın. Tabii siz göremezsiniz onu. Çok tatlı ama. Oo, normalde kanal şeyinde o vardı ama kanalı değiştirdiğim için artık o yok. Neyse. Hocam öpeyim ki daha. Evet arkadaşlar videoyu da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi burayı açalım. Açtım. Ana ben kaldım, bu tek kişilik mi? İyi ben geçeyim. Alttan alttan şöyle geçtim. Şu aradan. Ha. Geçtim. Aranızda en zekisi benim. Aynen. Bu ne? Bu benim gözlüğüm. Bir dakika bu ne? Aa, o ne? Çok güzel. Satılıyor mudur? Satılıyorsa alalım. Tamam alalım. Hmm. Markette çalışanlar nerede? Anam. <laughs> Evet arkadaşlar karakter yapamadım çok uzun sürede. Bu yüzden ben de böyle bir şey yaptım. Bence güzel oldu. Saçı benim saçım kadar uzunmuş turuncunun. Çok uzun. Neyse.
Geldik. Solama kartınız var mı? Ben buraya koydum bak. Abladan isteriz, bir şey olmaz. Şey merhaba, ben isteyeyim. Merhaba abla. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Buyurun, ne istemiştiniz? Abla biz ee, gizli odayı sus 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 sus. Öyle söylenmez o. İyi be. Ee, abla biz şimdi evimize abur cubur alacağız da. Nerede? Bir de bizim böyle solama kar... E, solo, solama mı? Ne ya? Ben solama diye okuyacağım. Solama mart kartımız yok da bizim e, verebilir misiniz? Ve yanımızda şu an o kadar para da yok. Biz bankadan çekmiştik fakat e, ablama mı ablama vermiştik. Zaten biz de buraya yakın oturuyoruz. Hemen size verebiliriz. Hiç hiç sorun değil. E, ben size hemen şunu veriyorum. Buyurun. İsterseniz iki tane de verebilirim. Abla anahtar kafamda, şunu alırsan. Ay kusura bakma. Benim de biz daha yeni geliyoruz. Ha, abla öyle mi? Tamam, bize bir tane yeter ya, değil mi? Yeter yeter. Teşekkürler abla. Rica ederim çocuklar, ne demek. Gelin. Ay ne güzel bu. Ben bunu anneme almak istiyorum, anama. Ben de bunu anama almak istiyorum. Şşt, hayır onlar değil. Sadece abur cubur. Hmm, ne alacağımızı abiye söyleyeceğiz herhalde. O bize verecek. Merhaba abi. Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Abi biz şimdi istediklerimizi sana söylesek sen bize kasada versen olur mu? Olur tabii ki çocuklar. Ne istiyorsunuz şimdi? Abi hatırlar mısın bilmiyorum ama ben şu jelibonlardan hangisini verirsen ver, değil mi? Evet bize fark etmez abi. Tamam, jelibon veriyorum. Şu kutu içeceklerden olsun, şu ortadakinden. Ortadakinden. Bir de şu en üstteki meyve suyu. Tamam, ondan başka. Abi bir de gelir misin? Tabii. Bir de bize şu lollipop'tan lütfen. Şu Tato Pops'tan bir de. Tabii. O, e, biz bunları alacağız şimdilik. Üst kata da gelir misin? Tabii üst katta zaten çalışan yok. Gelin. Ben şimdi size göstereyim. Abi bu gözlük satılıyordu değil mi? Evet evet ben ona ilk gelen kişiye verecektim zaten. Hayrına dağıtıyoruz. Ha öyle mi abi? Öyle mi? Evet evet öyle. Bence çok yakışmış sana. Allah senin olsun bedava. Abi aynısı evde var duruyor. Gi doktor verdi ama takmıyor. Aa ama tak bak bunu, tamam mı? Tamam abi. Bir tane de benim olsun ya. Hadi çıkalım. Bay bay. Geldik. Abi buranın renkleri çok kötü. Biliyorum.
Ne yapayım, patron bir şey almıyor. Buradan istediğiniz var mı? Abi şu cipsten versene bize. Ben şimdi size bir sepet hazırladım. Vereyim mi size o sepeti? Yok abi, en son ver. Tamam. Siz şimdi şunu cipsten istiyorsunuz. Oreo ben size koyacağım. Değil mi? Evet abi, sen bize Oreo ver bir de. Şunu açayım. Oreo o tamam, anladım, gelin. Ay abi kusuya bakma yani, biz apar topar geldik de böyle. Ne kusuru canım, kusuru mu olur bu işin? Ay. Ay. Bir dakika. Size şu içeceklerden vermek çok isterim fakat şu anda onu maalesef satamıyoruz. Satışta değil o henüz. Satışta olunca bize verecek misin? Tabii ki vereceğim. Buradan istediğiniz şu jellerden. Tamam çocuklar, ben hemen paket vereyim. Ben oraya kadar taşırım. Tamam abi, hemen bize paket yap. İyi. Çocuklar ben bunu şimdi şey yapıyorum da size bir şey söylemek istedim. Ee, maalesef jelibonun satışta değilmiş şu anda, stoklarda falan hiçbir yerde yokmuş. Ne? Ama aa, of ya. Çocuklar valla kusura bakmayın. Gelince ilk size veririm, olur mu? Tamam abi, ama hepsinden ver bize. İsterseniz şimdi olanlardan verebilirim size. Birkaç tane. Ama. Ya olur ya abi, ona ne olur. Jelibon olsun, ona şükür ya Rabbim. İyi. Cuma'dan daha yeni çıktım ben. Aa, bakın bunları koyalım. Hemen şöyle. Çocuklar şu kutu falan da sığmıyor. Bunu elinize götürebilir misiniz? Bu arada ben size jelibon yerine muçi koydum. Tadı çok güzel muçinin. Öneririm yani. Bakayım şurada size başka verebileceğim. İçecek verecektim değil mi ben size? Evet abi. Tamam, hemen onu da vereyim. O zaman aşağı katta görüşürüz çocuklar. Hadi bay bay abi. Bay bay. Evet çocuklar, geldik. Abi ben hemen şunu şimdilik böyle getireyim. Hemen geçebilir misiniz? Tabii. Evet arkadaşlar, biz getirdik. Hı hı. Açılış yaptığımız yerde şimdi kapanış yapacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu abur cuburları yerlerimize dizmemizi falan istiyorsanız e, bu videoya kaç izlenme olsun?
elli, elli beş, altmış. Hadi elli beş izlenme olursa bunları falan yani yeni video geliyor. O zaman yeni bölümlerde bay bay.